Sibel Hanım merhaba.
Merhabalar Hasan Bey, iyi yayınlar.
Teşekkür ediyoruz. Sesinizi duymak ne güzel. Herhalde ilk kez biz söylemeyeceğiz ama sesinizde, duruşunuzda e, oldukça pozitif, yani yüksek bir enerji vardır. Siyaset yaptınız, önemli görevlerde bulundunuz ama klasik siyaset sizi kendine benzetemedi.
Çok teşekkür ederim bu güzel sözler için. Çok sağ olun.
Kolay ulaşılırsınız. Bu çok önemli. Ee, memleket sevginiz soyut değildir. İnsanlara yaklaşımınız e, içtendir. E, bu da tabii ki bu genetikse genetiktir. Bu sizde var. E, ve bugün sizlerle konuşmayı tercih etmemin nedenlerinden biri de ne söylerseniz söyleyin bir pozitif algıya destek vermenizden dolayıdır. Yani iktidarlara, siyasetlere değil toplumun ihtiyacı duyduğu anlamda. Evet, e, son bilgiden başlayalım.
Evet.
Evet, mutasyonlu virüsün varlığı saptandı.
Evet.
Bu ne demektir? Ne olacak? Hapı yuttuk mu?
Evet. Yok, ee, öyle e, konuşmayacağız. Siz de biliyorsunuz. Yani şu bilmek aslında, yani bilmek çok önemlidir. Biz diyoruz ki tedavi için teşhisi koymak gerekir. Eğer teşhis yoksa, tanı konmamışsa tedavi eksiktir. O nedenle e, bilmemiz çok iyi oldu. Ama bir eleştiri yapayım mı? Yapayım.
Evet.
Şimdi bir defa mutasyon, Türkiye mutasyonu ne zaman söyledi? bir Ocak'ta söyledi. İngiltere'den gelen bir uçakta on bir kişinin e, mutasyon virüsü taşıdığını tespit etti ve yakın olarak bu kişiler takip edildi ve bugün Türkiye'de on yedi ilde yüz yirmi sekiz vakanın olduğu tespit edildi. Ve e, bütün dünya bu mutant virüs dediğimiz üç tane mutant oldu. Bir İngiltere'de, bir Brezilya'da, bir de Güney Afrika'da bu virüslerle ilgili alarma geçti. Niçin alarma geçti? Çünkü bu mutant virüsler yüzde yetmiş, bakın çok yüksek bir oran, yüzde yetmiş daha bulaşıcı. Yani daha önce bir maskeyle e, korunabiliyorken şimdi e, bu konuda çalışma yapan e, bilim insanları tespit etmişler ki maalesef tek maske bu yüzde yetmiş bulaşıcılık hızı olan virüse karşı e, koruyucu olamıyor. Bununla ilgili özel maskeler üretildi. İşte cerrahi maske, başka bir e, maske daha üretildi veya deniyor ki iki maske üst üste, iki cerrahi maske e, üst üste N doksan beş, e, iki cerrahi maske ve bir de e, farklı bir maske e, üretildi.
Dolayısıyla tedbirler artırıldı. Bugün dünyada elli beş ülkede bu mutant virüsün tespit edildiği ve bununla ilgili yoğun çalışmalar olduğu, yani koruyucu tedbirler olduğu e, bilimsel yayınlarda e, anlatılıyor. Rum tarafı bu virüsü yine Aralık sonu, Ocak başı gibi tespit etti. Ve Rum tarafında e, bu mutant virüs taşıyan sayısı on iki olarak bildirilmişti. Türkiye'de yüz yirmi sekiz olarak. Şimdi önce yakın doğulu
Şimdi bizde yirmi numune gönderildi. On altısında İngiltere varyantı Covid on dokuz virüsü tespit edildi.
on altısı, yani yani bu oran tabii çok yüksek bir oran, yüzde seksene tekabül ediyor. Bu da bu da evet gönderilen test bakımından tabii ki daha geniş e, testlerde, yani bu şimdi şu anda özel kitler üretildi ve pozitif vakalara bu kitlerle de bakılabilecek.
Gönderilen test bakımından.
E, dolayısıyla gerçek oran ortaya çıkacak ama bu oran e, yüzde seksene tekabül eden bu oran e, sanırım herhalde hiçbir yerde yoktur bu kadar yüksek e, bir oran, yüzde seksen. Belli oluyor ki bizde şu anda e, aktif, yani baskın olan, bu orana bakılarak e, söyleyebileceğimiz baskın olan mutant virüs. O zaman çok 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 daha dikkatli olmamız gerekiyor. Bir defa vakaların artışı, e, çeşitli işte vatandaşların uymaması, yılbaşında bir araya gelmeleri, eğlenceler falan olarak açıklandı. Tamam, bu kabul edilebilir ama bu kadar artması beklenmezdi. Ve nitekim benim de bir açıklamam olmuştu birkaç gün önce. Demiştim ki burada bu kadar vakaların artma ihtimali mutant virüs olma ihtimalidir. Fakat eleştirdiğim konu şu. E, Ocak ayının e, başında Türkiye tespit ediyor. Rum tarafı tespit ediyor. Bizim iki kapımız var. E, bu mutant virüsü alma. E, Rum tarafı veya Türkiye'den e, bu.
İkisinde de var.
Efendim?
İkisinde de var.
Ve hayır, bir de e, iki tarafta, yani Güney Kıbrıs'ta, Türkiye'de çok erken bunu tespit etmişler. Mutant virüsleri ve bu zinciri kırmak için de azami gayret gösterdiler. Biz niye bir ay geç kaldık? Yani bu e, eleştiriyi yapıyorum, belki bir izahı vardır. E, bunu defalarca sorduk. Ne oldu? Çünkü Sayın Bakan bir ay önce bizim de numune gönderdiğimizi söylemişti. Ama neden bu kadar gecikti? Niye bir ay sonra?
Nasıl bir ay önce giden numune bir ay sonra mı çıktı sonucu?
Yani bunu bu, bu konuda e, gerçekten bir e, yanıt verilmesi gereken soru var. Neden? Çünkü e, dediğim gibi koruyucu tedbirleri çok daha farklı. Çok daha e, önemli e, tedbirler almalıyız. Çok daha dikkatli olmalıyız. Bu konuda
Şimdi e, yani bunu biraz açarsak Sibel Hanım, yani daha önemli, daha radikal tedbir dediğiniz, tamam maske iki tane takacağız.
bir de e, şöyle deniyordu bakın, on beş dakika kapalı bir ortamda iki kişi maskeli konuşursa on beş dakikadan az bu virüs bulaşmaz. Halbuki şimdi üç dakika ve mesafe bir buçuk metreye çıkıyor. üç dakikadan fazla temas ederseniz kapalı bir ortamda bulaşma ihtimali çok yüksek. E, çift maskeyle korunabilirsiniz. Tek maskeyle oturursanız bulaşma ihtimali çok yüksek. Bir de daha büyük tehlike havada asılı kaldığı ve e, pozitif bir insanın bir odaya girdikten sonra hemen sonra siz girerseniz e, ve tek maskeli veya maskesizseniz bulaşma ihtimaliniz çok yüksek. O nedenle
Tabii burada bir kapalı alan dediğiniz zaman marketler, eczaneler, e, devlete yani e, biri girdi çıktı, örneğin markette insanlar dolanıyor.
evet, veya devlet daireleri. Evet.
Eğer onun dolandığı ortamda siz de dolanırsanız, belki siz yürüdüğünüz an etrafınızda biri yoktur ama e, orada biraz önce geçenin havaya asılı kalan virüsleri bulaşma, bulaş riski yüksektir.
Evet. Evet. Yani şimdi bütün marketlere, bütün kapalı eczanelere, girilecek olanlara e, çift maske şartı konmalıdır. Bu yapılmalıydı ama bugünden itibaren bu tedbirler alınmalıdır. E, marketlerle ilgili metrekareye düşen insan sayısı, e, havalandırmasının nasıl olduğu, bütün bu tedbirler alınmalıdır ve e, çok yaygın, hızlı testler yapılarak özellikle mutasyon olan, e, mutasyonlu olan e, vakalar çok sıkı takip ve onların temaslar, temaslıları çok sıkı takip alınmalıdır. Çünkü şöyle bir durumda var, e, üzüleceğimiz bir konu. Aşılar maalesef mutasyonlu virüslere karşı e, o ilk açıklanan rakamlar kadar etkili değil. Yani hani yüzde seksenler, doksanlar gibi değil, yüzde ellilere kadar düşüyor. O yüzden e, bütün dünya alarma geçti bu konuyla ilgili. Yani bu mutant virüsün e, bir an önce zincirini kır, kırılması için çaba konuyor.
Tabii Sibel Hanım şu vardır, e, aşıyla ilgili bu tespitiniz önemli bir tespit. Ancak e, boşuna aşı olmayayım noktasına da gelmiyor insanlar, değil mi?
Hayır, kesinlikle tek kurtuluşumuz, bakın söylüyoruz, iki kurtuluş var.
Yani e, şu anda bizde iki tane aşı türü vardır. Pfizer, BioNTech ve Sinovac.
Evet, bir de Sinovac.
Yani etkisi azalsa bile bu aşıların olunması mutasyona uğramış virüse karşı da e, insanda korunmaya devam edeceksiniz.
İkisi de, evet. Evet. Tabii ki.
Aşı olduğunuz zaman Birkaç kez uzmanlardan şöyle bir ifade kullandık.
Evet.
Aşı olduğunuz zaman bulaş olsa bile e, öldürücü olma etkisi veya olumsuz etkisi daha az olabilir. Bu ifade doğru mu size göre?
Çok doğru. Özellikle e, Sinovac aşısı için biliyorsunuz oranlar biraz kafa karıştırmıştı. İşte yüzde elli, elli bir koruyor e, şeklinde bir oran çıktı. Türkiye'de yüzde doksan bir çıktı. Bir başka ülkede yüzde yetmiş civarında açıklandı. Ve bu kafa karışıklığını aslında rahatlatan, sizin de az önce söylediğiniz yüzde elli bir bile çıksa, yani siz Covid olsanız bile aşılı olduğunuz halde e, ağır hasta olması, olmanız veya hayatınızı bu nedenle kaybetmeniz olasılığı hiç denecek kadar. Bu nedenle aşı yapılmalı.
Yani yani mutasyona uğramış virüse rağmen virüs aşının, mevcut aşıların önemini önemsizleştirmiyor. Tam tersi,
Azaltabilir ama şöyle diyelim Hasan Bey, bununla ilgili
beraberinde tedbir devam edecek.
tabii ki yani çünkü elimizde tek e, korunmak için silahımız bu. Ama e, bu mutasyonlu virüslere karşı e, de aşı çalışmaları devam ediyor.
Rehavet olmayacak.
Belki, belki üçüncü doz aşı gerekebilecek. Belki altı ay sonra bir aşı daha gerekebilecek.
Hmm.
Yani e, bilim dünyası, bilim dünyası evet bu konuyla ilgili çalışıyor.
Bunlar birbirini tamamlayacak.
Ama şu aşamada bizim e, bireyler olarak yapacağımız e, kendimizi korumak. Yani e, mesela bir arkadaşımızla bir markette karşılaştık.
Hı hı.
E, otur, karşı ikimiz de maskeliyiz. Karşılıklı durup yan yana uzun uzun sohbet etmek, gülmek, e, konuşmak yüksek sesle bizi risk, riske sokar.
Yüksek sesle konuşmak.
Yani çünkü artık o kadar yüzde yetmiş daha hızlı yayılan bir virüsle karşı karşıyayız. O nedenle kimde var, kimde yok. Sağlıklı olabiliriz. Biz de arkadaşımız da sağlıklı olabilir. Uzun zamandır da görmemiş olabiliriz. Ama bilmeliyiz ki aramızda bir buçuk metre mesafe olacak. Yani yan yana gelip ağız ağıza, dip dibe konuşmayacağız ve üç dakikadan az konuşacağız. Bunlara çok dikkat etmemiz gerekiyor. E, sık sık havalandırılmalıdır kapalı alanlar ve devlet daireleri içinde kapanma açıldıktan sonra ek tedbirler alınmalıdır. Yani işte bir odaya girip çıkan e, veya odanın temizliğini yapan birisi e, girmiştir sabah sabah, odaların temizliğini yapmıştır. E, tek başına olduğu için de maskesini takmamıştır. E, ondan sonra o odaya bir saat sonra çalışan girmiştir, oturmuştur ve e, tek başına, e, başka birisi de yok. Ama işte burada diğer e, mutasyon olmayan virüsten farklı olarak bulaşma riski artıyor.
İstersen kapat.
O nedenle ek tedbirleri sanırım Sağlık Bakanlığı geniş duyuruyla e, açıklayacak, açıklaması gerekiyor bu aşamadan sonra. Çünkü yüzde seksen çok çok yüksek bir oran. Demek ki e, pozitif vakaların e, yüzde sekseni eğer veya seksen değilse bile belki oran düşer ama ellisi, altmışı, yetmişi bile olsa yine de yüksek ve çok sıkı tedbirler almamız gerekiyor.
Peki e, Güney ve Avrupa'nın belirli e, ülkeleri e, mutasyona uğramış virüse rağmen virüse rağmen e, açılım sürecine başlatıyor. Buradaki e, bunun bu risk oralarda geçerliliğini yitirdi mi yoksa mutasyonlu virüsle beraber yaşamak mı var?
E şimdi mutasyonlu virüsleri tespit ettiklerini ve e, sayı olarak az verildi. Yani Rum tarafından gelen mutant virüs sayısı çok az. Yani bizde de bu oranın bu böyle çıkması şöyle düşündürüyor. Yani acaba hep aynı bulaş kaynağından mı gitmiştir? Yani bunu da değerlendirmek lazım. Bilmiyorum yani numuneler nasıl alındı? Farklı farklı mı alındı? E, farklı bölgelerden mi alındı? Yoksa aynı gün aynı e, kaynaktan mı alındı? Bu da e, oranı e, etkiler. O yüzden bilimsel olarak açıklaması herhalde yapılacaktır diye düşünüyorum bu e, konunun. Tabii ki burada da yine halk sağlığı uzmanlarına ihtiyacımız vardır. Halk sağlığı uzmanlarının e, bir çalışma yapması ve bize e, açıklamanın bu şekilde verilmesi gerekiyor. Yani şu anda K K T C'de kaç tane mutant pozitif virüs vakası var? Yani bu budur ülkelerin yaptığı açıklamalar, bu şekilde açıklıyorlar. Sanırım bu saatten sonra daha sıkı bir çalışmayla kitler de geliyormuş diye açıkladı Sağlık Bakanı. E, mutant virüsü tespit edilen bölgesinde.
Evet, Avrupa Birliği'nde yetmiş beş bin adet hızlı test kiti geliyor.
Bir de hızlı test kiti, kiti geliyor ama bunun dışında Türkiye Sağlık Bakanlığı'nın bir hafta önce bütün P C R merkezlerine dağıttığı özel kitler var. Bu kitler nedir? P C R'ı pozitif çıkan vakalara bir de bu kitlerle test yapılıyor ki mutant olup olmadığını tespit etmek için. Dolayısıyla bu aşamadan sonra daha hızlı tespit edebileceğiz e, mutant virüsleri. Ve ümit ederim ki bu oran değildir. Ee, inşallah bu oran çıkmaz. Çok daha e, aşağılarda bir oran çıkmasını ümit ediyoruz. Çünkü gerçekten bu biraz e, ürkütücü bir rakam.
Evet, tabii ki bu test yani e, gönderilen, Türkiye'ye gönderilen e, on dokuz virüs örneğinin e, mutasyonlu olması analiz sonuçlarında yirmide on altı dediğiniz gibi çok yüksek bir oran.
Evet.
E, genel anlamda sağlık altyapımız e, olası olumsuz senaryolara karşı hazır mı sizce?
Yani e, sadece devlet hastanesini düşünürsek e, ve bu hızla giderse tabii ki zorlanabiliriz ama hep söylediğim bir şey var. Ülkenin bütün hastaneleri, üniversiteleri, özel hastaneleri bu devletin hastaneleridir. Dolayısıyla çok iyi bir organizasyona gidilebilir, daha kolektif bir çalışmaya gidilebilir. Yani bir e, üniversitelerimizle Sağlık Bakanlığı'nın e, daha e, bir uyum içinde çalışmasını arzu ediyorum. Yani bu önemlidir. İnsan kaynaklarımızdan daha çok yararlanılması önemlidir. E, bilim insanlarımızdan daha çok yararlanması önemlidir. Yani mesela geçen gün e, bir eleştiri yaptım. Üniversitenin, buradaki e, bir üniversitemizin, Yakın Doğu Üniversitesi'nin e, mutant vakaları açıklaması, e, Sağlık Bakanlığı'ndan bu konuda bir ses çıkmaması ve bugün iki üç gün sonra Sağlık Bakanlığı'nın e, Türkiye'den gelen verileri açıklaması. Yani bunlar da biraz e, çok olmaması gereken e, konular. Daha uyum içinde kolektif bir çalışmayı arzu ederdim.
Peki,
Yani e, Sağlık Bakanlığı'ndan, üniversitenin bu araştırma laboratuvarının birlikte e, çalışması. Mesela bugün Yakın Doğu'dan yine bir açıklama yapıldı. E, işte ilk pozitif vaka on yedi yaşında biriydi. Bütün bunların e, bilim insanlarının birlikte ortak oturarak halkı bilgilendirmeleri önemlidir diye düşünüyorum. Yani e, işbirliği ve özellikle bu tür konularda, sağlık konularında bir çalışma yapılması önemlidir. Şimdi baktığımız zaman e, Yakın Doğu'nun da yüzde seksen aynı oranı verdi ve Türkiye'den bugün gelen sonuçlar da aynı oranı verdi.
peki Sibel Hanım,
Yani sanki Sağlık Bakanlığı bir yerde, e, üniversiteler başka yerde, özel hastaneler başka yerde, kamu hastaneleri başka yerde şeklinde bir dağınıklık yerine kolektif bir çalışma, işbirliğiyle bir çalışmayı önemsiyorum ve bu e, halka, hepimize olumlu yansır diye düşünüyorum.
Sibel Hanım e, siz hem Başbakanlık hem Meclis Başkanlığı yaptınız. İçinden geçtiğimiz süreç, e, sağlık altyapısının özel ve devlet ayrımı olmaksızın bütünleştirilmesi, bütünüyle ihtiyaç durumunda ambulanslardan tutun e, laboratuvar ortamları ve diğer altyapı, yatak kapasiteleri, ameliyatlar, her şeyiyle e, bütünleşmesi için e, isterseniz daha geniş bırakayım sorumu.
Evet. Evet.
Bir olağanüstü hal ilanına ihtiyacımız var mı?
Olağanüstü hal ilanı olmadan da böyle bir e, kolektif çalışma yaratılabilir. Yani e, bunun üzeri, ben bunun o Koordinasyon Konseyi Başkanlığı'nı yaparken çok üzerinde durmuştum. Yani bir işbirliğinin, bir birlikte çalışmanın, buna hepimiz bu ülkenin kurumlarıyız. Hepimiz hani aynı gemideyiz sözü çok e, kullanılan bir sözdür. Biraz klişedir ama yani neticede sağlık ortak e, düşüncemizdir. O nedenle bu konuda bir işbirliği, bir kolektif çalışma, iş bölümü yapılabilir ama bizim, hep bunu söylüyorum, bizim böyle bir e, genel olarak e, bir kültürümüzde bu yönde bir eksiklik vardır. Yani kolektif çalışma kültürü, ekip ruhu, bütün bunlarda çok iyi bir noktada değiliz. Bunu ben Başbakanlık ve Meclis Başkanlığı görevlerimde de gördüm. Yani bizde ben duygusu öne çıkar. Yani ben yapacağım, benim bakanlığım yapacak, benim bakanlığımın işidir. Yani bu benden kurtulabilsek,
Yani az önceki verdiğiniz örneklerde de Sibel Hanım şeyi görüyoruz.
evet,
Yani e, bir yarış görüyoruz. Pozitif yarış kötü bir şey değildir. Ama bugün e, çok sesliliğin istismar edildiği bir çağrışımının günü değil.
değil, evet, evet. Yani burada hele e, yani bir yarışa sağlık kesinlikle böyle bir rekabet, böyle bir e, siyaset, ne siyaset ne de rekabet ortamına sürüklenmemesi gereken bir konudur. Sağlık e, hepimizin sağlığıdır. Sağlık için çalışma yapan kurumlar, üniversiteler, bilim insanlarımız, e, hekimlerimiz, sağlıkçılarımız hepsi çok değerlidir ve hepsi de çok çok teşekkür ediyoruz toplum sağlığı için bu aşamada çırpınan, gayret eden, eleştiren, zaman zaman Sağlık Bakanı belki üzülüyor bu eleştirilere, yaptığımız konuşmalarımıza ama bilinmelidir ki bunların hepsi yapıcı eleştirilerdir. Ne birisini kötülemek, ne birisini aşağıya çekmek. Kesinlikle bu amaç değil. Burada e, uyarılar, eleştiriler motive eder. Mesela bu varyant virüs veya mutant virüsle ilgili e, son birkaç günde yaptığımız e, ağır e, eleştiriler, bununla ilgili bir an önce bilmemiz gerekir yönündeki eleştiriler belki de e, bu e, varyant virüsün tespitini yani bugün açıklanmasına neden olmuştur. Ama e, tabii ki e, daha kolektif bir çalışma anlayışı olsa ve bu şekilde planlama yapılsa bu mücadele, e, bu yönetim, pandemi yönetimi çok daha başarılı, çok daha hızlı, çok daha güven verici bir yol alır. E, birçok soru işareti giderilmiş olur. Çünkü e, insanımız, hepimiz birkaç yerden aynı söylemi duyarsa güveni artar. İşte Tabipler Birliği de aynı konuşuyor, Sağlık Bakanlığı aynı konuşuyor, üniversitelerimiz aynı konuşuyor.
Bu konuda kafa yoran e, doktorlarımız, sağlıkçılarımız aynı şeyi söylüyor. Biz iyi yoldayız. Bu ne kadar güven verir bir kriz yönetiminde. Ama eğer farklı farklı sesler çıkarsa veya bir şeylerin de geç kalındığı, gecikildiği veya tam yerine getirilmediği hissi doğarsa tabii ki güvensizlik e, büyür. Bu da krizin e, yönetilmesinde ve başarıya ulaşmasında engeldir. Yani e, o nedenle daha e, ciddi bir çalışma ister. Mesela yerel yönetimlerin ta başından beri bu işin içinde önemli bir yer tutması, bu pandemi yönetiminde önemli bir yer tutmasını hep vurgulamıştık. Ben konsey başkanıyken yaptığımız toplantıda çıkan raporu, yerel yönetimlerin bu işte yer almasıyla ilgili raporu sunmuştuk e, Sayın Başbakan'a, Sağlık Bakanlığı'na. Ama nedense bunda da geç kalındı. Halbuki yerel yönetimler ta başından işin içinde olsaydı bu denetim bacağı çok daha güçlü olurdu. Çok daha etkin olurdu. Yani Sağlık Bakanlığı bu kadar ambale olmazdı. O nedenle diyorum mevcut kaynaklarımızın, kurumlarımızın e, iyi bir organizasyonla bu mücadelede yer almaları bizi başarıya daha çabuk ulaştırır ve daha güçlü, daha e, kendinden emin ve daha güvenli e, olmamızı sağlar bu mücadelede. O nedenle e, kaçınılmamalıdır. Üniversitemizle de ilgili böyle e, ayrı bir e, ayrı ayrı açıklamalar yerine Sağlık Bakanlığı'yla işbirliği içinde bilgileri, verileri paylaşarak e, yapılması çok daha e, mutlu eder, olumlu yansır, güven uyandırır.
Peki. Sibel Hanım, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
İyi ki varsınız.
İyi yayınlar dilerim.
İyi ki varsınız.
Sağ olun sizler de.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Evet. Sibel Siber'i dinledik.